Turuncu, mavi ve yeşil kutuların ağırlıkları aşağıda verilmiştir. Bu kutular ikişerli olarak elektronik tartılarda tartılıyor. D büyüktür C olduğuna göre turuncu kutunun ağırlığı kilogram cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım şimdi ne vermiş? T ve Y. T neydi? A kilogram. Y neydi? 3 kök 11. Yani A artı 3 kök 11 ne kadarmış? C kilogrammış. Eşittir C'ye. İkincisinde ne var? M var, Y var. M dediğimiz B, Y dediğimiz 3 kök 11. Toplayınca ne kadarmış? D kilogram eşittir D'ye ve son olarak M artı T. Yani M dediğimiz B, T dediğimiz A kilo. B artı A da eşitmiş 16 kilo. Eşittir 16 kilo. Bir de bize ne verdi? D, C'den büyüktür dedi. D, D, D yazmadım. D büyüktür B'den, C'den. Evet. Ve bize neyi sordu? Turuncu kutuyu. Turuncu kutuda nedir? A'dır. A'yı hangisi olabilir diye sordu. Şimdi D, C'den büyük olduğuna göre D dediği B ile 3 kök 11'in toplamıydı. C dediği de A ile 3 kök 11'in toplamıydı. Her ikisinde de sabit olan 3 kök 11 olduğuna göre eğer D alttaki C'den büyük olduğuna göre bu büyüklüğü sağlayan nedir? B'nin A'dan büyük olmasıdır. Çünkü ikisine de eşit miktarda şey eklenmiş. O zaman bu durumda derim ki B büyüktür A'dan. B A'dan büyükse ve toplamları 16 kilogram olduğuna göre. Mesela eşit olsaydılar ne olurdu? 8, 8 daha 16 olurdu. Ama B A'dan büyükmüş. Demek ki B 8'den büyük olacak. A da 8'den küçük olacak. Bize A'yı istediğine göre A'ya bakıyorum. A 8'den küçük olmalıymış. 8 dediğimde nedir? Küçüktür diyelim, eşittir demeyelim. Küçüktür kök 64'ten. Çünkü 8 kök 64'e eşittir. Şıklara bakalım şimdi. Kök 64'ten küçük olan hangisi var? A şıkkı 10. 10 kök 100'dür. 64'ten büyük. 4 kök 6. 4 kere 4 16. 6 kere 16 kök 96. O da 64'ten büyük. 3 kere 3 9. 9 kere 8 72. O da A'dan büyük. Yani 64'ten büyük. 2 kök 13. 2 kere 2 4. 4 kere 13 kök 52. Kök 64'ten küçüktür. Bu olabilir. Cevabımız D şıkkı.